Evet sevgili dostlar, Halong Bay turumuza geldik şimdi. Yolculuğu Yolculuğu burada bütün otobüsler zaten geliyor. Yaklaşık üç saat falan yol sürüyor. Arada birkaç durak var, mola veriyor vesaire vesaire. E şimdi işte tur rehberini bekleyeceğiz.
Şimdi dokuz saat yolculuk sürdü. üç saat tekne turu sürecek. dokuz saat gene geri yolculuk. bir saat yemek molası, yani iptal tur.
E dönüyoruz. Şimdi dönüş yolundayız.
Ve sadece bu tur on dolar.
<laughs>
Şimdi bir yemek yiyip yemeği gösterip tekrar geri döneceğiz şu otobüslerle. Limuzin bastı yola.
Dönüş turu başlasın.
İçi şıkır şıkır otobüsün bu arada. Lambalar, mambalar falan.
Tavan döşemesi.
Tavan döşemesi kaputu ne taşlı.
<laughs> Kaputone. Şeffaf var mı şeyden?
Şeffaf über kaplama.
Nerede bizim rehber nerede reis?
Bizim rehberi kaybettik yine ya.
Aa, şurada şurada. Aa, ayıcıklı.
Nerede?
Ayıcık.
Çünkü biraz, herhalde bizim rehber biraz totoş. Ayıcık falan süsleri seviyor.
Animeci galiba.
Anime izliyor yol boyunca falan.
Animeci okey. Animeci okey.
Ke
Oh, burada bir meyveler var ama ne oldu belli değil.
elmacı kokteyl.
Bakalım şimdi.
Bu arada soranlar olmuş turu.
Ee...
Dönüşte söyleyeceğiz.
<laughs> Tamam.
Kim sorduğunu söyleyeceğim.
<laughs> Tamam. Bu, bu arada yeşil ceket aldık, hiç çok iyi olmuş demiyorsunuz.
Evet demiyorsunuz, bakın grab ceketlerimiz var. Ve bunların devamı da var üstümüzde. Onları almadık yanımıza.
Aynen. Dönünce ek işe başlayacağız çünkü. Tatil parasını çıkarmak için.
Bu arada herkes bizimle fotoğraf çektiriyor montlarla. Bunu yapan sadece bir kişi.
<laughs> Şurada daha rehber. Nasıl kaybedeceğim? Ayıcıklı bireyi var adamın. Aa, rehberim. Rehber, say hi to my followers. Yes, yes, we are waiting.
Fan fan fanları sağ.
Don't worry.
Evet, şimdi Kemal'i çekiyorum. Kemal'in yeni kreasyonu.
Şimdi geldik Halong Bay'in Harbor limandayız. Bu tura dün otuz üç dolar ödedik. Ama sonra falan filan bir şeyler oldu. Bizden ekstra yedi dolar daha istediler kişi başı. Bakalım verecek miyiz, vermeyecek miyiz? Henüz vermedik.
dört yıldız beş yıldız muhabbeti vardı.
Aynen. Biz beş yıldızlı tur ayarladık. Cruise'da işte jacuzzi olsun, yemekler kıyak olsun, iyi olsun falan filan derken ama yalana düştük galiba. Şimdi beş yıldızlıya geldik. otuz üç dolar verdik. yedi dolar istiyorlar. Henüz parayı vermedik. Bakalım verecek mi, vermeyecek mi? Çok sorun olmuş. Detayları vereceğim yani.
Peki şu koluna bakabilir miyim Vietnam bayrağına?
Ee, Sa- Sapanca'ya dönünce de Grab'da Rider'lığa başlayacağız yani.
Motosikletinizi nereye bıraktınız Kemal Bey?
Şimdi aldım.
Kaskını da aldın mı?
Kask da aldım.
Teşekkür ederiz bu arada.
Yolcu kaskı da aldım.
Bana da aldın mı?
Evet.
Çok sağ ol. Çok iyi birisisin.
Şimdi işte tura başlayacağız.
Bizim de kafileye çekeyim.
Kafile işte Arjantinli var, Vietnam Amerikalısı var, Hintli var.
Biz, bize bir liste gönderdiler. Listeye de baktım, Tunus var.
Tunus var mıydı?
Tunuslu vardı. Ondan sonra Viet Amerik vardı.
Hayır, Hindi vardı.
Viet Amerik. Ondan sonra India var. Bangla var.
Bangla var mıydı? Bangla yok.
Bangla vardı ya. Altta yazıyordu. Ya da ben orada rüya görmüş olabilirim. Uyuyarak geldiğim için.
Geldi geldi rehber geldi. Rehber geldi. El salla rehber, el salla. Kemal de rehberin yanına devamlı gitmenin peşinde, hep böyle tur kafası. Yine bir dolandırıcı hareketi olabilir ileride. Şimdi e, bundan yarım saat önce bizi bir istiridye mantarın istiridyenin içinden inci çıkarma operasyonunun içine götürdüler. İşte istiridyenin içinden incileri çıkartıyoruz, böyle koleksiyon yapıyoruz. Sonra ondan sonra kuyumcuları gezdirdiler. Tuzağa düşer mi? Türkler düşmez.
Patrondan izin aldık bugün, tura geldik.
Bugün patronun izin aldık. Motosikleti de bir otoparka çektik. Grab Company. Neyse tekrardan çekime başlayacağız.
Şimdi bakalım buradan beş yıldızlı teknedekilerine bakacağız.
Şimdi bir tekne
Ama Apollo Cruise iki. Bizim dün pazarlığını yaptığımız tekne oydu.
bakalım. Bakalım Apollo Cruise iki var orada.
Bu arada bütün acentalar hep aynı cruise'u, aynı cruise'ları gösteriyor. Pazarlama yapıyorlar. Ama sanırım orada algılama ama.
Bize dün beş yıldızlı pazarlığı yaptılar. Ödemeleri yaptık. Gece mesaj attılar bardayken.
Cancel, cancel.
You give it back to me, right? We need this one to be different places on the bay. So two of you.
Okay, thank you. Evet şöyle bilat var.
Full piercing route type.
Yazıyor mu yıldız?
Yıldız mıldız yok. Port passenger along sightseeing ticket. Tur, tur tekne ücreti on dolarmış. Öğrenmiş oldum.
Evet şimdi teknemizin önüne geldik. Apollo Cruise iki. Vietnam bayraklı.
Dün pazarlığını yaptığımız tekne bu arada. Dün pazarlığını yaptığımız.
Yani dün fotoğraflardaki tekne şu an aynı birebir çıktı. Daha girmedik ama karadan öyle görünüyor.
Ortada açık büfe var. Wi-Fi var.
Şurada
Güzel, yanında da diğer gemiler, tekneler var. Stella Maris falan filan.
bak orada da Herkül, Herkül'ü de okumuştuk dün biz. Herküles'i.
Ha, ama tamam. Tek bizim tur değil. Birleştiriyorlar şimdi şeyleri.
Grupları birleştiriyorlar.
Grupları birleştiriyorlar burada.
Evet şimdi tekneye doğru geçiyoruz. Burada yemeklerimiz bizi bekliyor.
İstiridyeler.
Açık büfe.
Rice var. Bu ne? Çorba var. Noodle çorbası. Aynı yemek.
Evet Kemal, yemekleri anlat bakalım, bugün neler yiyeceğiz? Evet. Evet anlat bakalım. Evet.
Bu arada salatalıklarını pek beğenmiyoruz biz.
Çok baharatlı, ağır.
Sandviçlerde falan içinden çıkartın bence.
Keskin.
Burada pişi var. Bu neymiş? Fried chicken. Fried dumpling. Fried yellowfin. French fries.
Bizim rehber.
Hello. Şey la, bizim ekibin üniforması la.
Bu bizim şimdi bu hafta çalıştığımız firmanın montları.
Nerede çalışıyorsak onları giy.
Personeliz. Bugün şirket bize izin verdi. Başka da kıyafetimiz olmadığı için bunlarla şeye geldik. Günlük tura geldik. Evet, şu an gemi de kalkıyor. Demek ki bizi bekliyormuş.
Evet, harita detayları çekeriz. Vaktimiz var dün çünkü hafıza kartı da aldık.
Dün hafıza kartı aldık. İlk hafıza kartını doldurduk.
yüz yirmi sekiz gigabayt oldu.
Ama Onur şey demişti bana. <coughs> Abi bu kadar süreye yetmeyebilir, alman gerekebilir demişti. Evet Onur, aldık.
Gerçekten oradaki dağlar, tepeler değişik yani. Görülmesi gereken bir coğrafya. Ne bu abi? Çay mı? Çay. Ee, yani istiridyeler, patates kızartmaları, noodle'lar, karidesler falan. Şu manzarada yiyorsunuz. Chicken Island. Tavuk Adası. Evet. Tavuk Adası. Değişik bir coğrafya gerçekten. Şurada da şehir var yine. Daha tur yeni başladı. Kayak falan, kanolara falan bineceğiz ileride. Aa kaptanım. Aa burada da şey var. Kaptanım. Alo.
Kaptanım uzaktan stiklere basıyor maşallah, görüyorum ben.
Burada da var ama herhalde bu sezonda açıyorlar herhalde burayı.
Jacuzzi'yi gördüm dedik Naci abi.
Bu da özel. Yukarıda herhalde. Gel çıkalım yukarı. <coughs>
Dolandırıcı kurbaziye.
Apollo iki. Aa jacuzzi burada abi. Oo. Sıcak mı? Girilir.
Var ya limonata limonata. Kimse girmeden girelim bence. Bakiler gelmeden.
Pakiler sıçmadan, <laughs> işemeden. Burası da geminin terası. Burada sunset party var ama hava öyle kapalı ki sunset fazla olmayacak muhtemelen. Burada bir içilir. Paki turu var şurada. <laughs> Gerçekten kayalar çok güzel, dağlar acayip durmuş ya burada. Fena yani, değişik bir coğrafya. Görülmesi gereken bir yer. Değil mi Naci abi? Şöyle orada da şehir var. Köprü var. Ne köprüsü? Halong Köprüsü mü? Aynen kanka. Üsküdar Beşiktaş kanka. Aynen. Bu arada çok soran olmuş.
Bu arada çok sorun olmuş. Onları teşekkür ederim o soranlar için.
Olsun, sorabilirsiniz tabii ki. Asıl şurada bir gemi var. Buraya gelirseniz zaten bütün acentaların Halong Bay tanıtım turunda göreceğiniz gemi. Millet <clears throat> millet doymadı, hala yemeye devam ediyor. Yani yemekler fena değil. Kesinlikle doyarsınız değil mi? Yani yenmeyecek hiçbir şey yok.
Yok yok, her şeye hitap ediyor herkese.
İstiridye, karides. Evet, burası da bizim masamız. Enjoy guys. Turumuz devam ediyor.
Ya.
Serin ya, yüzülmez, yüzülmez bu havada. Tekneler park etmiş oraya. Şurada da bir dünya duba falan var. Deniz leş gibi de. Dağların hatırına eğiliyoruz yani. Yoksa denizi için gelinecek bir yer değil. Ama şu dağların şekilleri, şemalleri fenalık yani. Her biri heykel kalitesinde.
Yanımda da amca var.
Amca öyle zor geldi ki.
Amca.
Zor, öyle zor geldi ki. Onu iki saat bekledik otobüste.
Baston boy. Orada mağara var bak. Aa mağara.
Ne haber mağara?
Aa mağara.
Mağaralar.
Herhalde şuraya yanaşacak. Buradan da biz e, kanolara mı ineceğiz acaba? Aşağı çağırdılar da inmiyoruz ki aşağıya.
Ne gerek yok ya. Buz gibi hava ya.
Kanoya bineriz ya. Sanki suya gir dedik.
Vallahi Hanoi'ye daha sıcaktı ya.
Sanki suya gir dedik.
Ben sıcak yer seviyorum ya.
Halong. Özür dileriz Egemen. Aa kaptanı. Gel gel gel.
Bulaşıkhaneye girip oynama var.
Aa. Öyle yıkıyor ki.
Bulaşıkları kirlenir.
Öyle yıkıyor.
Şaldır şuldur yıkıyor. Evet şimdi
Biniyoruz.
kanolara biniyoruz. Şöyle bir durum var burada. Şu şekilde falan filan. Paki aileleri var, pakiler. Olabildiğince
Maymunları idam etmişler ama
burada maymunları idam etmişler.
Dayı.
Nereye dayı?
Bye bye bye. Same price, same price. Bye bye.
Yes, yes, yes. Ah, how much?
Masaj, masaj.
Ah, no, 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 no.
Pepe, masaj. Bye. Cooking.
Yes, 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 yes.
Quick. No, smoke.
Bum bum.
Umum. Tek çekme var.
Şunlara bineceğiz.
Buna binmeyeceğiz ama biz. Bambuya bineceğiz, şeye bineceğiz.
Şu, şu midyeler var ileride, midyelere.
Küçüklere bineceğiz.
Yo, ben buna bineceğim. Ben de kapılıya bineceğim. Kano ücretli, öbür ücretsiz daha. O, o kadar ilkel tekneleri var ki. Maymun.
Bambu bot mu? Bambu, bambu halim kalmış.
Üstüne saç yapmışlar amına. Bütün acentalar kendi operatörüyle birlikte hareket ediyor ayrı ayrı. Can yeleği pazarı.
Benim küçük amına koyayım, değişeyim şunu.
Al bunu, onu bana ver.
Büyük mü o? Al dene bakayım.
Yok, onu bana ver, sen büyük al.
Bu küçük ama ya.
Grab Kemal. Boş zamanlarında Hanoi'de motosikletle turist taşırken
Biz deniz deniz grabıyız daha biz.
biz seaman'iz, seaman. Me amatör seaman. Evet, şimdi kanolarımızı aldık. Ben arkadayım. Kems önde. Mağaraya doğru gidiyoruz. Binerken devrilme tehlikesi geçirdik.
Bye bye.
Ee, Kemal hala burada taksi yapmak istiyor. Yolcuları bir yerden bir yere götürmek istiyor. Onlara taşınacak grab yapacakmış. Öyle söylüyor. Yaklaşık yirmi gün daha var. yirmi gün daha bundan olduktan sonra bir çıkar, tekrar girer ülkeye. Evet, şimdi yanında böyle bambu tekneleri dedikleri yalandan çok güzel giriyoruz şu an mağaraya. Mağara. Mağaras. Mağaras. Mağaras.
Burada böyle sarkıtlar var. Aa, sarkıtı. Hey, mangle gidiyor, mangle, mangle. Evet, şimdi Kemal sağdaki tekneyi sollama hızına yetişti. Devirme pahasına olsun hepsini geçecek. Herkes bize bakıyor zaten burada da. Bizim kaptan güçlü. Aa, grabım kaptanı.
Ne aldı?
Şöyle güzel atmosferi çekiyorum sizin için arkadaşlar. Şu gitti, şu karaya çekelim hadi. Hello.
Hello, mama. Bye bye.
Bike bike.
Bye bye. Aha maymun maymun var, maymun var.
Ha.
Maymunlar var orada.
Tamam geç oraya. Ama alırlar alır elimizden kamera alırlar. Ay. Devamlı Kemal öndeki teknelere çarpıp duruyor. Evet, göz göze gelmemek lazım.
Çöpler var. Maymunlar koşuyor.
Uyarıyorlar. Evet, yanaşmayalım, çok sıkıntılı bir durum olabilir. Maymun için stop yapıyorlar. Onları alkışlıyorlar. Kemal içindeki kürek sevgisi bambaşkaymış. Çek, çek, kürekleri. Bir tane ampul var burada. Bunlar tam bir ampul.
Nasıl gezinti nasıl geçiyor Egemen abi? Rahat mısın? Konforun yerinde mi?
Vallahi harika, güzel ama ama kutsal görev bende.
Keşke altına da bir tane can yeleği koysaydın da rahat otursaydın.
Heh.
Plastiğe oturdun, sertti.
Livken var.
He, ne? Sigara var.
Akşama Toskanö'yle alma zamanı geldi ama artık.
Aa Tosko.
İşte burada da Bangle dansı var.
Aha devir amına koyayım abla bunları devir.
Devir bunları, devir.
Devir bunları amına koyayım, boğulsunlar. Pislik. Orchestra, congratulations. Congratulations.
Bunlar da gaza geldi. Kendi ülkenin marşını söylüyorlar. Orada opera sanatçısı var. Onu söyletmiyorlar da enayiler. Ha şeyde renkli şapkalı operacı.
Ay şu ayaktaki ne?
Çarpışsana, çarp bunları, çarp çarp. Çarp. Gidip kanolara vuruyoruz böyle. Ha burada da bir başka bir Takanashi National Song var.
Bu da Japon Bike bike. Opera opera.
Opera var, opera.
Congratulations.
Devamlı böyle tekmelere vuruyoruz bak. Şu şekilde. Hep böyle sıkıntılı kullanış. Problem friends. Bak orada bak bir tane ekip geliyor, bak ne kadar nizamiler bak. Bak.
Aynen, hiç yurtu yok bir şey.
Bak bunlar gürültü yok, patırtı yok. Biz ee, başka kanolardan kendimizi çektirip airdrop'la alıyoruz. Bu bana nasıl yapıştırıyor bak. Kaptan gibi kaptan be. Jack Sparrow yemin ederim baksana. Dip gaz atıyor bak, dip gaz. Burada da bir tane honeymoon var. Mağaralar, mağaralar.
Burada insan seli var, öyle kalabalık ki. Günde herhalde yirmi bin kişi ağırlıyor. <laughs> Yok yok. Hediye eşya var. Oradan çıkış. Çıkış öbür taraftanmış. Evet, Çinli bir şeyler gelmiş. El sallıyor. <laughs> Kanolarla gezdiğimiz alan burası. Sorry. Şu, ey, şurada bir mağara var. Oradan geçince tam koya yürüyorsunuz. Birazdan diğer koya doğru gideceğiz. Sandek'e çıkadın. Sandek. Sandek, fandek. Jacuzzi'mizi gösterdik. Hala kimse girmiyor buraya. Oo, güzel manzara. Güzel manzara Naci abi. <clears throat> Yandaki teknenin de jacuzzi'si böyle havuzumsu yani. Bizimki aleni bildiğin sekiz kişilik jacuzzi. Bu aleni havuz gibi. Bunun adı ne bunun? Heh, doksan dokuz Q N doksan beş otuz beş. Ametist. Ametist kurusu. Ametist. Amca görüşürüz. Amca. Amca. Lvon Cave. Lvon ma- mağarasından ayrılıyoruz şu anda. Nereye gittiğimizi bilmiyoruz. Gidince zaten anlatırız onu da. Biz gidiyoruz. Başka gemiler geliyor. Tersten rota falan var. Bunlar dört yıldız galiba. Bu beş yıldız. Ladies and Judgment diyor. Ne demek Allah'ın ya Rabbim var ya. Havuz var, havuz var, şelale var. Sapanca bungalov. Vallahi öyle sıra var ki. Kaç basamak merdiven çıkacağız belli değil. Hang Song Sot, Sang Sot Cave. Yani mağaraya çıkıyoruz öyle değil. Mağara, mağara. Burada Grab çalışanları var, personeller.
Bizi kayıkla öbür tarafa götürsün. Gereksiz buraya tırmanma. Zaman öldürüyorum turu.
Şimdi biz sizin için burada ne olduğunu video çekeceğiz. Siz videoyu izleyin. Buraya çıkmanız gerek kalmasın. He? üç kırk beş. Okay, okay gentlemen, okay gentlemen. Samsung Cave'e tırmanmaya devam ediyoruz. Muhteşem manzara. İnsan kalabalığı. Ana avrat insan var, ana avrat. Tırmanırken yorulanlar için buraya bank koymuşlar. Egemen abi biraz dinlendi, devam ediyoruz yola. Teyze de bizim sırayı çek kapacak herhalde. Mağara girişi. Çekil bakayım abim. Dur abicim. Mağara girişi bura. Burada bir satıcı var. Allah Allah. Teyze. Böyle bir manzara var. Fena değil. Fena değil. Bir bira olsa içilir. Almayınca ne? Seven Up.
Hadi alalım da.
Bir tane al da içelim daha içelim. Seven Up bizim şeyle takımda Grab'la.
Samsung mağarasının içi. Biz geldik, sizin gelmenize gerek yok, böyle gösterelim. Şurada su birikmiş. Sarkıtlar o biçim.
Bir de galiba bu tür romatizmalar iyi geliyormuş. Romatizma olanlar geliyor galiba burada. Yaş ortalaması var var kırk beş.
Yaş sınırı var mı? Yaş sınırı kaç? Bak lazerle gösteriyor, bir şey gösterdi burada. Şunu gösterdi. Bir şeye benzetemedim ben.
Bunlar dikit, onlar sarkıt. Estağfurullah, estağfurullah.
Down and down into the stalactite. Zembille insan getiriyorlar buraya, zembille. Şimdi böyle dar bir yere gireceğiz. <laughs> Giriş yaptık. Grablar olarak. Grabs. Buraya işeyeceksin aslında, ne güzel kokar var ya sidik burada.
Üst üste bir koyacağım buraya işemeyi.
<laughs> Şar diye.
Galiba niye açtı çocuk galiba istiyor.
Esiyor, havalandırma açık. Şurada kafalar alçak.
Elektrik tesisatı var.
Geçen sene de mağaraya girmiştik abi.
Aynen.
James Bond dönüşü müydü o?
Aa, evet, James Bond.
Baba ayaklar önemli değil mi fotoğraf çekerken?
Sakin sen bak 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 şimdi bak.
Bak ananı avradını. Ne fotoğrafçı be.
Albüm oluşturacak Facebook'ta.
Mağarayla ilgili ne öğreneceksin ki abi? Aha. Sarkıt, dikit, kaya. Sarkıt var, dikik var, bir de yani belki bin yıl sonra tavana ulaşacak değil mi o? Naci abi. Belki daha fazla. Oğlum yine mi yukarı çıkacağız lan? Ananın gözü. Ne bileyim ben. Çıkacağız mı yoksa indiğimiz yer mi ora? Buramın bak bizim şey sıra kaynadı bak. Gel ya, fanın arkasındayız abi ya. Mağara var ya öyle büyük ki. Allah çarpsın. Öyle gidiş var. Oradan gidiş var. Mağaradan çıktık. Manzaramız şu. Teknemize doğru gidiyoruz. Grab'tan istifa mı reis? Grab'tan istifa mı?
Çok sıcakladım ya. Bu ne ya? Bu ne? Arkadaşlar. İnsanları çıkarttılar. İndirmiyorlar ya. Bu ne ya? İnerim ya.
Evet, son durağımız Tito Adası. Tito biliyorsunuz Sırp lider, komünizmin kurucularından sayılır. Tepede de bir tapınak gibi bir şey yapmışlar sanırım, anıt. Buraya ineceğiz, iki bira içeceğiz. Tepeye çıkar mıyız? Bilmiyoruz, bakalım. Şöyle muhteşem bir manzara var. Sizi bekliyor orada. Hello everyone. How is going your day?
Are you our Grab drivers?
Enjoy. Yeah, we are Grab driver.
Okay, I am a driver.
Deniz aynı Ganj Nehri gibi. O yüzden Hintliler girmeye zorlanmıyor. Bir Grab geliyor. Bir Grab, bir ızdırap. Deniz aynı Ganj Nehri gibi ya. Hint, Hint, Hintliler zorlanmıyor girerken.
Su harika ya. Benim istediğim Ganj Nehri'nin aynı suyu. Baksana burada güneşte güneş yana var gölgede.
<laughs> Bulut altı güneşi mi? Hintliler zorlanmıyor. Baksana ne kadar kolay rahat giriyor. Hiç tereddüt yok.
Şey, üst baş.
Tereddüt yok, tereddüt.
Üst baş ölü yakma.
Aynen, aynen. Şöyle bira içeceğimiz yer buldun mu abi? Şurada galiba ha? Şurada bir tane Hintli bir amca vardı. Selam verdi bana da onun... Ganjlılar. Ganjlılar güneşleniyor. Gan... Bak nerede o amca gözlüklü? Simsiyah bir amca var. Aa şu mavi bak. Mavi tişörtlü gördün mü bak.
Çocuğu.
For rent otuz bin diyor şunlara oturmak. Anasının gözü. Ladies and gentlemen.
Nerede attention?
How much beer? Hanoi. How much? Daha elli. No discount. No discount. For two. Hanoi biramızı aldık. Hanoi. Hadi gidelim. Çatıda içelim. Burada öyle bir sıra var ki tepeye çıkmak için. Allah'ınızı seversiniz yani. Yani. Aha gym var burada, gym. Öbür tarafa mı çıksaydık? Daha boş ya orası. Orası daha boş orası öbür taraf. Burada spor salonu var. Aha. Malezya Nightlife başladı ama.
Malezya'nın şu müziklerini özledim ya.
O tarafa geçelim mi? Orada daha çok boşluk var. Mesai saatleri içinde içki içmeniz serbest mi Egemen Bey?
Patron izin verdi. Bu şey, işi vesilesiyle dışarıda sosyalleşen ekip.
He. Süper. Bia bira demek. R yok sadece. Dikkat etmeniz gereken bir şey var. Soğuk olması. Soğuk içiniz.
Bira nasıl içilir? Bira han kapağının altındadır. Abinin galiba bu. Zimmetli mi? Yes, try.
How many kilo is that? thirty? thirty?
O da yalandan spor yapıyor. İkinci gün.
Aferin kanka, devam et olur.
Aferin, öyle devam ediyorsun. İkinci gün abi.
İkinci gün, ikinci gün. Tamam kanka, devam et olur. Dümenden bir şeyler yiyin.
Dümenden mücadele yapıyor. Neyse, emlakçı hikayesi var, onu anlatayım. Cart çurt ayağı. Bangle birası var mı? Bangle birası.
Onu Bangladeş'te içeceğiz.
Tın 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 dın dın dın. İkinci rufa geçiyoruz şimdi.
Çok eğlenceli.
Maç günleri elimde Efes seni. Şampiyonluk elimden düşmüyor benim. Baksana renkleriniz de uyuyor ha. Geri geri aynı renklisiniz. Vallahi uyuyor. Sen gitsen sırıtmazsın oraya.
Serkan abi özlendi.
Serkan ektin bizi be. Neyse, Alanya'da acısını çıkaracağız. Grab montuyla Alanya gezdiririz biz. Şuraya bak. Hak günü.
Oy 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 oy. Nani nani.
Kudura.
Oo çıkardı Bangle bak Bangle. Donna. <laughs> Bangla.
Ulan Bangla. Savaya'da soyunan vardı ya bunun içinden. Yüzüyor bak heyecanla. Bak bak.
Aha gidiyor gidiyor gidiyor. Anladım.
Aha, aha, aha.
Ganj Nehri sanki. Ganj. Aa burada itleri. Ganj.
Girdi.
Arkadaşlar da orada var. Atlette falan girmişler.
Bak. Bak o da sopayla bak karşılıyor bak. Bak bak. Bunlar işte gerçekten Türkiye tokadı yer bu yani.
Şakalaşmalar. Ne yiyecek abi? Adana'da fark edilmez ki bu.
Bizim Emrah gibi. Bizim Emrah da böyle havuza vuruyordu sosisle. Sonra siteden kovdular bizi bir günü. Biz de arabayla sitede egzoz patlatıyorduk. Pat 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 pat. Emrah da orada sosisle vuruyordu falan. Hep böyle ses yaptık. En son siteden dedik çıkın. Gidin dediler. Biz, biz yaşadık şunu ha. Şu Bangla hayatını biz bir sene yaşadık, iki sene yaşadık.
Tamam işte siz de alıp alıkılır bir yanınız yok yani sizin de.
Yaşadık yani, yaşamadık. Klakson. Üstüne sanki Sakaryaspor forması varmış gibi duruyor ha.
Kim o?
Bizim biz.
He, yeşil beyaz ama Sapancı Spor daha yakın be mate.
Aa, Sapanca.
Na galibiyet. Evet. Halong Bay turun son durağına geldik, bitirdik. Şimdi işte Sunset Party olacakmış. Teknenin çatısında bakalım. Bir şey olacak, bekliyoruz. Sonra dönüş. Sunset Party başlıyor. Bunlar hala içiyor burada. Böyle ikramlar var. Çay var. Karpuz var. Ulan keşke biraz daha geç gelseydik. Şeyler var işte. İkram olarak. Dayı ben flamacıydım da. Allah sen tut. <laughs> Yürü. <laughs> Gün doğdu. Hep uyandık, siperlere dayandık. Doğdu. Naci abi masa sandalye ayarlayalım da.
Bir şey olmaz, gel gel takılırız, alalım da.
Gel şu şezlonga çökelim. Muhteşem bir parti. Ya açacağınız şarkı. Çıkın ben bağlanacağım ya.
Baksana partiye onar tane alıyor.
Şarap var. Şarap koysana abi bize.
Bakacağım tadına.
Nasıl? Kötü mü?
Al al bunu al. Al.
Aa temiz bu ya.
Al dik kafaya dik kafaya dik.
Paki nereye gidiyor? Getirsene ananı.
Al yeni aç al.
Burada tavuk adası. Evet kıymetli dostlar, Halong Bay turumuzun sonuna geldik. Halong Bay Limanı, Harbor burası. Nasıl geçti turumuz?
Harika, dolu dolu. Her dakikası ayrı bir kıymet.
Ağa çektin mi hiç? Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.